Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, aracımızın farını parlatacağız. Normalde biz çiftçi kanalları çekiyoruz ama yani bugünkü videomuzda da kendi işimizi yapmak için e, farlarımızı parlatacağız. Herkese bol seyirler. Bunun için e, gerekli bir tamirhaneye veyahut da bir parlatıcıya gitmeye gerek yok. Pasta cilayla da kendiniz halledebilirsiniz. Evet arkadaşlar, pasta cilamızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi ve e, parlatma işine başlayacağız.
Evet arkadaşlar, pasta cilayı çaldığımızda bir miktar bekleyeceğiz. Bekledikten sonra da e, iyice ovaladıktan sonra e, suyla yıkayacağız yani. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, sarılıktan eser kalmadı yani, cam gibi oldu. Şimdi öbürüne geçiyoruz. Aynı zamanda bak, onunla bunun farkını görüyorsunuz yani. Şu anda e, farkı görüyorsunuz. Evet. Buna da çalıyoruz aynı. Aynı şekilde biraz bekliyoruz. Çaldıktan sonra bir müddet sonra ovalıyoruz. Aynı bu şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Her tarafına iyice yediriyoruz pasta cilayı. Bir miktar bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, ne kadar çok e, pasta cilayı sürdüğünüzde bastırarak yedirirseniz o kadar daha çok parlak ve aydınlık olduğunu görürsünüz. Gördüğünüz gibi. Yani bastıracaksın, iyice yedireceksin. Ondan sonra yani bu şekilde sileceksin. Bir miktar e, pasta cilayı bekleyip sürdükten sonra yıkama işlemini yapacağız ve e, ne kadar parlaklığını göreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pasta cilayı yaptık. E, parlaklığı da gördünüz. Bunu kendinizde e, evinizde yapabilirsiniz. Yani cilayı alıp bir bezle ve suyla da yıkayıp yapabilirsiniz. Herkese bol seyirler.